Kim okuyacak bunu? Evet Mustafa, sen oku.
Talat ata bindi.
Aferin. Bunu kim okuyacak? Evet Bediran Tarakçı, sen oku.
At onu yere attı.
Aferin Bediran. Bunu kim okuyacak? Evet Ahmet.
Talat'ın canı acıdı. Güzel bir yaz günüydü. Ormanın yeşilliği göz kamaştırıyordu. Ormanın ortasındaki göl ise göğün maviliğini yansıtıyordu. Gölün yakınında bir anne ördek kuluçkaya yatmıştı. Bir süre sonra yumurtaları sırayla çatlamaya başladı. Her birinin içinden bir ördek yavrusu başını dışarı çıkarıyordu. Ancak yumurtaların en büyüğü henüz çatlamamıştı. Anne ördek tekrar kuluçkaya yattı. Sonunda büyük yumurta da çatladı. Aman Allah'ım, bu ne kadar çirkin böyle diye bağırdı anne ördek. Ötekilere hiç benzemiyor. Herhalde bu bir hindi yavrusu dedi. Çirkin olduğu için herkes yavruyla alay ediyordu. Diğer ördekler onu ısırıyor, tavuklar gagılıyorlardı. Hayvanlara yem veren küçük kız bile onu tekmelemişti.
Küçük yavru dayanamadı. Bir gün oradan kaçtı. Yaban ördeklerinin bulunduğu bir göle geldi.
Kim okuyacak? Sezgin.
El etap.
Aferin Sezgin. Kim okuyacak? Sude.
Ali ot topla.
Kim okusun? Rümeysa okusun.
Umut ip atla.
Aferin.
Yılın son günüydü. Hava çok soğuktu. Lapa lapa kar yağıyordu. Akşam olmak üzereydi.
Dışarıda başı açık, yalın ayak küçük bir kız yürüyordu.
Sabah evden çıkarken ayağında annesinin eski bir ayakkabısı vardı. Ama ayakkabılar büyük geliyordu. Karda yürürken düşürüp kaybetmişti.
Küçük kızın ayakları soğuktan morarmıştı.
Elindeki kibritleri satmaya çalışıyordu.
Ama sabahtan beri bir kutu bile satamamıştı. Soğuktan donmak üzereydi, karnı çok acıkmıştı.
Evlerden mis gibi yemek kokuları geliyordu. Küçük kız kibrit satamadığı için eve gidemiyordu.
Çünkü babası çok kızacaktı.
Zaten evleri de soğuklardan daha sıcak değildi. Kızcağız bir evin köşesine büzüşerek oturdu.
O kadar üşümüştü ki bir kibrit yakıp ısınmayı düşündü.
Kutudan bir kibrit çıkarttı ve yaktı.
Kibriti ellerinin çevresinde gezdirdi. Sanki gürül gürül yanan bir sobanın aleviyle ısınıyordu. Kibrit birden söndü.